Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi üç Ekim haftasında yaydaşlar, yay burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve sevgili yaydaşlar, iş, para bu konulara baktığımızda evet birazcık bu hafta, yani geçtiğimiz hafta bayağı bir sıkıntılar yaşadık. Ee, özellikle son üç haftadır maddi konularda bayağı zorlanmış söz, zorlanmışlık söz konusu olabilir. Ama bu hafta birazcık daha güçlenmek, e, o zayıflığın üstesinden gelmek, ben bunu nasıl çözerim bu sorunun cevabını aramak için önemli bazı gelişmeler söz konusu olacak. Parayla ilgili sorunlarımızı çözüp ondan sonra bir rahata ermek gibi bir şansımız söz konusu görünebilir. Yalnız burada umulmadık masraflar çıkabilir. Buna da birazcık dikkat edeceğiz. İş konusunda ise evet, e, yeni hedefler belirleyebilirsiniz kendinize, iş değiştirmek isteyebilirsiniz. Ama burada bu hafta böyle bir fırsat yok. Sıkıntılı süreç, kendinizi güçsüz hissetmek, yolunuzu bulamamak, atıyorum e, hayatınızdan mutlu olmayıp hayatımı nasıl değiştiririm kafasıyla gitmeye çalışabilirsiniz. Ama lütfen birazcık sakin olmamız gerekiyor bu hafta. Neden? Çünkü pazartesi keyifli bir noktaya başlıyoruz ama yeni hedefler oluşturulabilir, yeni bir başlangıç peşinde koşturabilirsiniz. Fakat bunu gerçekleştirmek için biraz zamana ihtiyacınız olduğunu siz de biliyorsunuz. Nitekim bu hafta sonu gelecek olan bazı yeni, daha doğrusu şöyle, pazartesi başlattığım bir şeyin sonuçlarını almak ya da bu konuyla ilgili harekete geçmek için hafta sonunu beklemek mantıklı olacak. İş yerinde Ee, bazı anlaşmazlıklar varsa özellikle beraber çalıştığınız insanlarla ilgili onu çözmek adına bu hafta çarşamba gününe dikkat edelim. Orada bir toparlanma söz konusu olacak ama dediğim gibi hedeflerinize gitmek, yeni hedefler oluşturmak, bir şeyleri çözümlemek adına kafanızı çok yoracağınız, evet bir şey var olacak diyorsunuz ama ne olacağını siz de bilmiyorsunuz aslında. Bunu keşfetmek adına bu hafta iyi bir fırsat gelecek hafta sonuna doğru bir toparlanma söz konusu olacak. Kafanızı çok fazla bulandırmayın, çok fazla alternatif oluşturmayın. Bir hedef bulursanız bu hedefi ben nasıl gerçekleştiririm, bunun yoluna giderseniz sizin için daha hayırlı olur. Abi benim işim yok, ben bir iş bulabilecek miyim diyen arkadaşlar, pazartesi gerçekten güzel, keyifli bir şans bu konuda olabilir. Ama dediğim gibi bu şansın değerlendirilip sonuca ulaşması hafta sonunu bulabilirmiş arkadaşlar. Peki aşk hayatımıza bakalım. Hani yeni bir aşk var mı? Yeni bir fırsat var mı? Bunları görmenin getirdiği bir şey. Evet, belki Eskiye dair sana eskiyi hatırlatan yeni biri gelebilir. Eskiden tanıdığın bir insanın tekrar gelişi olabilir. Eski sevgilinin gelişi söz konusu olabilir pazartesi. Buna birazcık dikkat edelim. Ama böyle bir ilişki seni mutlu edecek mi? Hayır. Eskiye dair bir şey sürekli kafanı kurcalayacak, sürekli eskideki iyicil enerjinin karşılığı olan gölge taraf, hani o karanlık taraf dediğimiz yaralar, mutsuzluklar, sıkıntıları da sana hatırlatabilir. O yüzden kendinle tekrar bir yüzleşmek durumunda kalabilirsin. Hani e, bitmiş olan bence bitmeli, yeniye izin verilmeli. Ha, başka fırsat yok mu? Pazar günü belki hani bir fırsat tekrar çıkabilir, onu da söyleyeyim. Eski sevgilim geri döner mi? Pazartesi ya da pazar günü böyle bir dönme durumunun, böyle bir fırsatın, böyle bir şansın varlığı da görünüyor. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda pazartesi gayet keyifli, olumlu, düzgün bir durumunuz söz konusu olacak. Ama salı günü yine böyle kendinizi, yolunuzu kaybetmiş, güçsüz, sıkıntılı hissedeceksiniz. Karşı tarafın o umursamaz enerjisi, bir de böyle sizden uzak davranışları, ondan sonra uyumsuz tavırları, işte aradığınızda ya da mesaj attığınızda ters tavırları bayağı bir canınızı sıkacak. Ama perşembe günü artık tamam ya, yani hiç ben bunun için üzülmeyeceğim, gelirse gelir, gelir gelmezse kendi bilir şeklinde bir tavrınız söz konusu olacak. Ama işte aklının bir yeri sürekli bir şeyler, o ne yapıyor, o ne ediyor, o şöyle mi, o böyle mi gibi birbirini yiyecek. Ama pazar günü tekrar keyifli bir gün geçirme durumunuzun varlığını gösteriyor. Yalnız cuma gününe dikkat edin. Cuma günü bir or size söyleyeceği bir yalan, bir arkadan iş çevirmek gibi bir durum olabilir. Bunu da anlayacak, sezinleyeceksiniz. Onu da söylemeden geçmeyeceğim. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi üç Ekim haftasında Oğlak Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Sevgili oğlaklar, iş ve paraya baktığımızda salı gününe çok dikkat edin. Bir para mevzu geçmişte kalmış, unutmuş olabilirsiniz ya da e, uzaktan bir e, akrabanız ya da çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz, kıymet verdiğiniz bir insanın paraya ihtiyacı olduğu yüzünden bir parayla ilgili ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Burada bir yardımlaşma söz konusu olacak mı? Perşembe günü bir para alışverişi birilerinden söz konusu olacak. Hani salı günü gelecek olan bir sıkıntıyı perşembe cuma çözme ihtimaliniz yüksek olabilir. Beklediğiniz bir para varsa bunu İşte atıyorum salı günü gelmesi gerekiyorsa gelmeyebilir, perşembe cumaya da atabilir. İşinizle alakalı evet doğru yönetme tavrınız var, İşinizde gayet başarılısınız, güçlüsünüz ama iş yerindeki sorunlarla mücadele etmekten yorulmuşsunuz. O yüzden bırakmışsınız. Bir gitsin bakalım, ben uyarıyorum dinlemiyorlar beni ya da atıyorum orada temizlikçisindir. Ben işimi yapıyorum, kim ne yaparsa yapsın. Çünkü bazen e, öyle ufak tefek gördüğümüz işlerdeki insanlar o kadar doğru şeyler görebiliyor ki ve o kadar güzel yorumlarıyla bizleri yönlendirebilir ki işte sizler de hani küçük bir iş yapsanız bile oradaki o gücünüz, oradaki o işinizdeki hani işinize olan bağlılığınız ve sadakatiniz e, birçok şeyin görünmesine yardımcı olacak. Ama siz de artık bırakmışsınız. Hani e, güçlü bir pozisyondaysan, küçük bir iş yapıyorsan, ne yapıyorsan yapıyorsun. Artık buradaki yorgunluklardan dolayı akışa bırakmışsın. İşimi yapayım, tamam, başka bir şey istemiyorum. Hani bir dinlenmeye ihtiyacım var, yeni bir iş arayayım mı? Bu, bu saatten sonra arasam ne olur, aramasam ne olur gibi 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 kendinizi de negatife düşüren aslında burada siz olacaksınız. Buna birazcık dikkat edin. Ama perşembe günü mesela iş değiştirmek istiyorsun. Bir arkadaşına laf olsun diye söylemişsin ya da onun sana yardımcı olabileceğini özellikle bildiğin için oradan bir destek almak için konuşursan perşembe günü gerçekten sana bu konuda bir fayda sağlayacak yeni bir iş fırsatı çıkacak gibi de duruyor. Ama dediğim gibi yükselmek, iş değiştirmek şu an için senin kendi içinde mutsuz bile olsan çok fazla hayatını değiştirmek ya da dönüştürmek adına önemli bir çaban yok. Fakat perşembe gününe dikkat et. Hakikaten önemli bir fırsatta çıkabilir. Bunu da söyleyeyim. Abi ben işsizim, bir iş arıyorum diyen arkadaşlar için de işte perşembe, cuma, cumartesi bu üç gün gerçekten güzel bir fırsatın çıkabileceğini söylüyor bize. Peki biraz da aşk hayatımıza bakalım. Yeni bir aşk var mı? Bence bu hafta yeni bir aşk belki cumartesi olabilir ama çok güçlü bir tutkuyla bağlanacağım bir şey olmayacak. Hani öylesine bir flörtöz durum, hoş bir insan deyip deneyebilirsin. Peki eski sevgili geri döner mi? Bu hafta öyle bir dönüş açıkçası görünmüyor. Hatta ve hatta perşembe günü ondan alacağım bir haber canını sıkabilir açıkçası, bunu da söyleyeyim. Peki yalan rüzgarı, mutsuz ilişkilere baktığımızda evet bir şeyleri kontrol etmek istiyorsun. Bir şeyleri düzenlemek istiyorsun. Ama e, karşı taraf bu konu için bir çaba harcamıyor ve bir ilişki iki kişi yaşandığı için onun çabasızlığı, onun vurdum duymazlığı, vurdum, vurdum duymazlığı senin tüm böyle motivasyonunu yerle bir ediyor. Ve artık hani e, sen de pasifize etmişsin. Sen de artık korumak, kollamak, gözlemek, beslemek, ben bunlardan yoruldum diyorsun. Hatta giderse gitsin kafası salı günü sağlam bir şekilde ortada duruyor. Ve senin de aslında bir rahatlamaya ihtiyacın var. Yani Kesinlikle çarşambaya kadar olan süreçte ne olursa olsun dünya yansa umurumda değil deyip tamamen kendini iyileştirmek, kendini şifalandırmak için bir mola ihtiyacın olduğunu biliyorsun. Çünkü nasıl davranman gerektiğini bulamamışsın bu insana karşı. Perşembe gününe baktığımızda bir insandan alacağın yardım, kendini daha güvende hissedeceğin bir düşünce biçimi, bir nokta e, oluşturuyorsun ve bir anda, bakın bir anda bir aydınlanma yaşayıp önüne bir fırsat çıkıyor. Ve e, öyle bir hani mutluluk getirecek ki bu sana, ama bu insanla getirecek. Onu toparlamak, onu düzenlemek, onun ilgisini çekmek adına hafta sonu önemli bir fırsatı yakalayacaksın. Ondan sonrasında bir yüzleşme yaşatacaksın pazar günü. Güzel bir tokat onu bekliyor açıkçası. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.